Çok nadir yani.
Hadi Ecem.
Yaptı o işi.
Erdi'nin son topu final çizgisine doğru bayağı bir yaklaştı. Bu kez Ecem'inki yaklaştı ama olmadı.
Git abi. Hadi git be.
Ecem mi Erdi mi?
Git dümdüz.
Ecem'in topu hareket halinde final çizgisine doğru gidiyor. Ecem kazandı.
Annem için be.
Avantaj bir kez daha kızlar takımına geçti. Kızlar takımı iki oldu, erkekler takımı bir. Sıradaki karşılaşma Yasemin Zeyd'e karşı. Hazır, başla. Evet, toplar hareket aldı ve karşılaşma başladı. Zeyd çok yaklaştı. Ama olmadı.
Hadi oluyor.
Zeyd topun durmasını bekliyor.
Ah. Hadi. Hadi. Dursun kızım, dursun, dursun.
Zeyd tekrar aynı yolu deniyor. Yine olmadı. Göründüğü gibi bir oyun değil bu.
Çarpma oraya Allah'ın.
Hatta hiç kolay bir oyun değil.
Hadi kızım yaparsın. Yok onda yok. Hadi gidiyor.
Yasemin yaklaştı bu kez.
Giriyor artık. Giriyor.
Ama yine olmadı.
Ya dalga mı geçiyorsun ya?
Hayır hayır hayır.
Zeyd'in topu hareket halinde finale doğru gidiyor.
Girmez o.
Olacak mı? Olacak mı? Zeyd kazandı.
Ah.
Durum tekrar berabere. Her iki takımın da iki puanı var. Sıradaki karşılaşma Filiz Bulut'a karşı. Hazır, başla. Evet, karşılaşma başladı.
Gidiyor.
Gidiyor inşallah.
Git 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 git.
Filiz yaklaştı. İlk denemesinde çok yaklaştı. Bakalım olacak mı?
Gidiyor.
Giriyor. Girecek.
Giriyor gel.
Vallahi girecek.
Vallahi giriyor. Girsene.
Topu durdu, olmadı.
Hadi kızım aynısı.
Çok iyi attın. Hadi. Ay.
Aferin. Olacak şimdi.
Bu kez Bulut çok yaklaştı ve Bulut kazandı.
Ama köşeyi çarpınca giriyor zaten.
Avantaj ilk kez bu oyunda erkekler takımına geçiyor. Erkekler takımı üç oldu, kızlar takımı iki.
Lütfen, lütfen.
Adamın köşeyi çarpınca giriyor zaten.
Şaka gibi ya. Şaka gibi ya.
Çok iyi attın. İkisini arka arkaya çok iyi attın ya. Kader.
Son durum erkekler takımı üç, kızlar takımı iki. Sıradaki karşılaşma Berna Keklikler Zeyd'e karşı. Hazır, başla.
Emniyet şeridini kullanma. Orayı kullan.
Heh, orada yavaş Seyit, yavaş.
Karşılaşma başladı.
Seyit daha yavaş.
Bir başarılı atış arıyoruz.
Evet. Haydi fırla, atamaz o. Çarptırıyor çünkü, evet.
Henüz yok.
Evet, durması lazım.
Berna çok yaklaştı. Berna kazandı.
Oh be.
Durum berabere. Her iki takımın da üç puanı var.
Üçlediler vallahi.
Siz de bitirin. Lütfen
Hadi hadi alacaklar. Alacaklar.
Annem için, tamam mı? Annem için. Hadi.
Onun üstüne gitme. Yasemin'i rahat bırakman lazım.
Ben evet üstüme geldi. Tam panik.
Hayır, panik olma kızım. Hadi sen yaparsın. Ben sana güveniyorum.
Panik olma, üstüne gelmiyorum. Sen anneni
Sen sus.
Destek veriyorum.
Biliyorum ama o stres oluyor ya.
Haftanın son eleme oyununda durum berabere. Her iki takımın da üç puanı var. Çok çekişmeli karşılaşmalar izliyoruz. beşe varan takım kazanacak. Sıradaki karşılaşma Yasemin Ramazan'a karşı. Hazır, başla. Karşılaşma başladı. Ramazan yaklaştı.
Hadi olacak kızım. Yok onda yok yok yok.
İlk denemesinde çok yaklaştı.
Hayır. Hayır.
Olacak mı? Bu bir rekor. Ramazan kazandı.
Tek atışta attı ya. Şaka gibi ya.
Tek topumu tek kendim attım.
Abi şaka mı?
Başıma
İlk denemesinde kazandı.
Nasıl
Avantaj erkekler takımında. Erkekler takımı dört oldu. Kızlar takımı üç.
Nasıl o şarkı, tek topumu kendim attım, tek başıma kendim attım, öyle bir şeydi.
Ramazan tek taşıma kendim aldım.
Ben tek topumu.
Kendi topumu kendim attım.
Tek topumu kendim attım. Bir başıma tek başıma.
Ama İstanbul'un plakasını yazdık oraya hacı. Oo.
Haftanın son eleme oyununda çok kritik bir karşılaşma başlıyor, özellikle kızlar takımı için. Eğer Bulut kazanırsa bu son karşılaşma olacak ve oyunun galibi erkekler takımı olacak. Haftanın kazananı da erkekler takımı olacak. Ecem'in yükü ağır, kazanmaktan başka şansı yok. Ecem Bulut'a karşı. Hazır, başla. Çok kritik bir karşılaşma.
Hadi kızım.
Ecem'inki teğet geçti ilk denemesinde.
Ecem çarptırdı, çarptırdı.
Masadaki top hareket halindeyse yarışmacılar hamle yapamıyorlar.
Evet, güzel. Güzel Ecem.
Topların be- durmasını bekliyorlar.
Kızım, hadi kızım.
Ecem yaklaştı.
Hadi be!
Bulut yaklaştı. Bulut'unki olmadı, Ecem'inki de olmadı.
Ecem atamaz. Ecem atamaz. Ecem atamaz. Ecem atamaz. Ecem atamaz inşallah. İnşallah atamaz Ecem.
Ecem yaklaştı, olmadı. Kenardan döndü. Özellikle kızlar takımının tribünü bu karşılaşmanın sonunu heyecanla bekliyorlar.
Ecem Yok yok.
Düş.
Ecem atamaz. Evet. Ecem atamaz. Haydi Ecem atama lütfen Ecem.
Ecem mi Bulut mu? Çok kritik bir karşılaşma.
Hadi. Git artık.
Ecem yaklaştı.
Girme Ecem. Girme ya. Girme Allah'ım.
Topu hala hareket halinde Ecem'in. Olacak mı?
Oh.
Hayır, olmadı.
Girmez. Evet.
Her ikisi de denemeye devam ediyor.
Hadi kardeşim. Hadi kardeşim.
Hayır.
Bulut'unki bu kez çok yaklaştı. Bulut kazandı. Haftanın son eleme oyununun galibi erkekler takımı oldu.
Hayır. Hayır. Ya hayır ya. Hayır ya.
Üzülme, üzülme. Çok iyiydin sen, çok iyiydin sen, mükemmelsin. Sakın ağlama. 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 Tamam mı? Sen güçlü kızsın. Yapma.
Kendimden nefret ediyorum. Kendimden nefret ediyorum.
Evet arkadaşlar, haftanın son eleme oyununun galibi beş üçlük skorla erkekler takımı oldu. Tebrik ediyoruz. Ve arkadaşlar haftalık eleme tablosuna göre haftanın kazanan takımı da erkekler takımı oldu. Tekrar tebrik ediyoruz. Evet, rahat bir nefes alabileceksiniz arkadaşlar eleme gecesinde. Tebrik ediyoruz sizleri. Ecem.
Üzerimde var şanssızlık, uğursuzluk. Ailem için dedim, annem için dedim, çözülmüyor. Demek ki ben çok isteyince de bir şey olmuyor. Bilmiyorum ne yapacağım bu saatten sonra. Tam ihtiyacım vardı bu haftaki çöküşümde aileme, anneme. Belki de babamdan da gelirdi bir mektup. Çok kötüyüm. Niye başarılı olamıyorum bilmiyorum yani. Bu son dönemde. Çok üzgünüm.
Peki Ecem. Berna.
Yani elimden geleni yaptım. Takımım elimden, elinden geleni yaptılar. Ee, çok üzülmek de istemiyorum çünkü e, geçen bir e, ödülde bize videolar gelmişti. Onlar çok üzülmüştü. Şimdi sıra onlarda. Hani ben hep diyorum ya, yaşattığınızı yaşıyorsunuz. Biz onlara üç hafta e, eleme gecesi yaşattık. Zor günler geçirdiler. Sanırım sıra artık biz de e, bedel ödüyoruz bir şekilde. Yani ben öyle kendimi avutmaya çalışıyorum.
Bu haftaki benim bedelim olacak bence.
Ee,
Ya ne alakası var şimdi ya?
ben böyle şeyleri sevmiyorum. Ben pes etmeye de gelmedim.
Ecem ne alaka?
Böyle şeyler söyleme, sinirleniyorum çünkü. Ee, benim üzüldüğüm nokta aramızdan da biri ayrılacak. Her ne kadar kötü şeyler yaşansa da paylaşımlar da var. Ee, şu an ben bilmiyorum, e, tamamıyla tıkandım. Nötrüm yani, hiçbir şey hissetmiyorum. Ne üzüntü ne öfke, hiçbir şey. Hiçbir şey hissetmiyorum. Sadece Allah'ımdan yardım hayırlısını diliyorum. Onlara da tebrik ediyorum. Cani gönülden hak ettiler. Çok güzel oynadım. Muhteşem bir oyundu. Teşekkür ediyorum.
Peki arkadaşlar, biliyorsunuz şu an için her şey bitmiş değil. Bir bireysel oyun oynayacaksınız aranızda ve bir kişi koruma altında olacak. Onu da yarın gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Kızlar takımına bol şans. Erkekler takımı tekrar tebrikler. Rahat bir nefes alabilirsiniz. Mektuplarınızı da okuyabilirsiniz. Her iki takım da gözaltı evine geçebilir. Teşekkür ederiz.
S S F C.
Anlamadım onu.
Serenay Satıroğlu Fan Club. Allah seni kahretsin.
Nerede? Ne, ne yazıyor orada?
Nerede yazıyor be?
Şu, vallahi mi ben?
Ay onu görmedim.
Ben anlamadım şimdi. Birinci olmak istiyorsam gerekirse Berna'yı da atıyorum.
Aynen öyle.
Yollarım. Ben bir yarışma için birinci olmak istiyorum.
Aynen öyle. Bak aferin sana. Bu kadar.
Her paravan açıldığında döndüğümde hep Zeyd'in yanında görüyorum. Sadece onunla konuşuyorsun. Konuşma tarzı normal değil.
Haftanın son eleme oyunundan hayal kırıklığı içinde gözaltı evine dönüyor kızlar. Hem ailelerinin gönderdiği mektupları okuyamayacaklar hem de bir arkadaşlarına veda etmek zorunda kalacaklar.
Azo'dan mektup var. Heh. Bakalım neler yazmış bize. Bakalım neler gelmiş, neler yazmış Spa. Babasının kuzusu.
Bunları valizime mi koysam direkt?
Ya Filiz daha bir şey bitmedi Allah aşkına. O geceye kadar böyle bir şey duymayacağım. E, savaşacağız görüyorsun, çok istediğimde olmuyor.
Olmuyor. E, bugün oyunda ya.
Birileri başarmamı istemiyor. Bir şey var.
Öyle düşünme ya.
Var yani bir şey.
Birileri başarmanı istemiyor diye düşünme. O ne kadar şey olursa kendine yapar yani.
E bu kadar çabalıyorum yani.
Serenay ise destekçisinin gönderdiği tişört için mutluluktan ağlıyor.
Benden vazgeçtiniz diye isyan ederken senden vazgeçmedik Serenay yazmışlar. Çok etkilendim.
Önce bunu sen giy bakayım.
Evet giyeceğim. Hayatımda aldığım en güzel hediye senden vazgeçmedik Serenay yazıyor. Sağ olun, iyi ki varsınız. Siz de dünyalara bedelsiniz benim için. Ben böyle bir şeye inanamıyorum. Evet, senin de kardeş çok güzel.
Erkekler evinde ise mutluluk kol geziyor aynı dakikalarda. Hem pota stresinden kurtuldular hem de ailelerinin yazdığı mektupları okuyacaklar.
Bugün gelen iç, ilk içi misafirim de şeydi. Gençti böyle. İbrahim'le Buse. Buse işte direkt dedi ben tek bir kişi destekliyor, o da seni. Ya dedim sağ ol, desteklerinizi bekliyorum. İbrahim Serenay'ı çok seviyor. Diye erkeklerimden abi seni destekliyor.
Çok enteresan ama Serenay'ı bugün o kadar sevmeyen var ya.
Şeylere, şeyleri ama aynı yorum. Anladın mı? Genel yorum. Genel yorum.
Ya buna hediye şey gönderdi zaten. Daha önce ona yüzük gönderen adam gönderdi.
Bu hafta kızlar evinde sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Berna Keklikler, Serenay ve Ecem arasındaki buzlar erimeye yüz tutmuş gibi gözüküyor.
Ne düşünüyorsun Ecem? Hı? Ne düşünüyorsun?
Dün rüyamda annemi görmüştüm. Demek ki bir haber gelecekmiş. Ama sonunu görmemiştim.
İçimizi parçaladı.
Ben mi?
Ecem.
Ben ağlamıyorum.
Ağlamayın sakın. Ecem. İçimizi parçaladın, içimizi.
İnan benim daha çok.
Neyse sen şart sağlık.
S S F C.
Anlamadım onu.
Serenay Satıroğlu Fan Club. Allah seni kahretmesin.
Ay benim fan club'ım var. Nerede? Ne, ne yazıyor orada?
Anlamadım ben. S S F C Seray, Serenay Satıroğlu Fan Club.
Nerede yazıyor be?
Şu, vallahi mi? Ben onun el yazısı olunca okuyamamıştım.
Gözünün içi akıyor bilmem ne diyor. Yanında S S F C harfler var.
Ay onu görmedim.
Ben onu o, baktım. Hatta Ramazan...
Hiçbiriniz de anlam vermeye çalışmadınız mı? Orada dört tane harf yazıyor.
Vay arkadaş.
Ha.
Ramazan dedi ki baş harfleri dedi. Tamam mı? Ben de çocuğun baş harfi falan sanıyorum. Bu çocukların mı?
Fan Club'ın.
Eleme oyunlarını kaybeden kızların tek umudu bireysel dokunulmazlığı almak. Aksi takdirde potaya çıkma ihtimalleri çok yüksek.
Bilmiyorum, ben zaten dokunulmazlıkta iptalim.
Dokunulmazlıkta ben geçen sefer son gücümü sergilemiştim. Ondan daha fazlası bilmiyorum benden.
Zaten dokunulmazlığı olan ve birinci dışında herkes potada.
Aynen.
Birincinin de kim olacağını biliyoruz zaten.
Hiç emin olma. Hiçbir zaman emin olma.
Ben senin bile...
Şu, şu, şu şeyden kafadan çıkın bir kere ya. Birincinin kim olacağı. Niye buradayız abi biz? Birincinin kim olacağı hiçbir zaman belli olmaz Serenay.
Bak belli olmuyordu. Ben de oluyordum. Ben ama bir üst üste olunca böyle bir
A, a, hiç birçok yarışmaya bak. Hiç birinci olmayan insan bile birinci olabilir. Hiç bilmem bilemezsin bunu ya. Bu, bu kanıyla başlarsan niye buradasın o zaman yani? O, o kafadan çıkın.
ben zaten ben kendim yani ben kendimde hala ihtimal görüyorum ama
Ben sadece dokunulmazlıkta mesela şey yapamayacağım. Elimden geleni gene yapacağım ama sol ayağımda bağ, bağ, zaten sıkıntım var. Zaten iyi de bir şey dokunulmazlık şey değilim.
Çok istiyorum. Çok istiyorum. Çok istiyorum.
Ve erkeklerin beklediği an geliyor. Üç buçuk aylık aradan sonra sevdiklerinden gelen mektuplar sırayla veriliyor. Fatih'e kızı Azra mektup göndermiş.
Yokluğunda geriye kalan tek şey kocaman bir özlem. Sıradan bir özlem değil bu. Tarifi çok zor.
How to be brave? How can I love when I
Sana çok ihtiyacım var. Biliyorum babacığım. Sen bu hayatta beni kurtaran.